Allah'ın açık emri veya açık yasa değilse, gizli kapaklı ise orada farklılık anlaştığı olur. Onun için vakı müselavatü <laughs> zekat. Zekat verin namaz kılın. Namaz kılın zekat Allah'ın emri. Burada öyle diyor ama falan hayır. Naslarda esasatta muhkematta Kur'an'ın hadisin mevzumuzla alakalı konuşursak, ustadın böyle yapın, böyle yapmayın dediği esasattır, muhkemattır. Bu dusturdur. Burada farklı anlayışlar olamaz. Çünkü, dikkat buyurun, altını çiziyorum, açık ifadeler tevil edilemez. Açık ifadeler tevil edilirse, tevil edilmeyecek hiçbir şey kalmaz ve bizi birbirimize bağlayan hiçbir esasatı bulamayız. Açık ifadeler tevil edilemez. Tevil edilirse o zaman açık ifadelerde tevil edilir, tevil edilmeyecek bir şey kalmaz. O zaman bizi birbirimize bağlayan hakikat yok olur. Evet. Onun için Risale-i Nur'da yapınız. Öyledir. Farklarını anlayamaz. nasıl dediyse? Öyledir. Ha benim kafama yatmıyor Kardeşim tamam al paltoyu çık arkadaş. Seni buraya tutan bir yalvaran yoktur. Ha yapmayın dedi de o da dostudur. Açık. Mesela Kur'an'dan misal vereyim. Sonra misal edeyim. Ve hakkını sele vâtu zekâ. Sekat verin, namaz kılın. Açık. Ama ben her kes ne kes dedi? Nefsinin arzularını mı kes dedi? Ee, fedak işini mi kes dedi? Hayvan mı kes dedi? İmam Azam dedi ki bu kurban manasıdır. İmam-ı Çünkü ben her geldikten sonra kes, gitti dedi. Kurban kesti. Ama ben bunun için kestim demedi diyor İmam-ı Onun için Şafi mezhebinde kurban kesmek sünnettir. Hanifi mezhebinde vaciptir. Ama namaz kılmak Şafi'de vacip, yani e, sünnet olsa namaz vakti namaz namaz kılmak nedir? E sünnet de da olur. Öyle bir şey yok ki açık. Açık. Ha bizi arkadaşlar kesinlikle Kur'an'ın açık ifadeleri oynanmaz haşa. Risale-i Nur dursturlarda dedi mi? Oynayamazsın.